Tamam. Sürtmesin ha seki.
Başkan hani bu tarafa attım. Bizi uğraştıracak ha.
Turna böyle kardeş. Turna böyle. Gel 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 gel. Maşallah maşallah gördüm. Gördüm. İyi gördüm. İsmail. Bu tarafa doğru getirebilirsin. Bu tarafa doğru getirirsen
Valla getireyim de. Söz dinlese.
söz dinlemez. Buraya doğru getiren ki alayım.
İkincisi ne oldu biliyor musun?
Heh.
Şey, o diğer yeşil.
Yeşil.
Abi bir attım. İkincisinde baktım dedi cırrrr. Cırrrr.
Kot bir öyle.
Ya baktım ki şey gitti.
Gider.
Aşık gitti.
Ben sana onun için kot bir efsane zaten. Gel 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 gel. Gel. Ürkütme ürkütme.
Acelem
Ha, acelen yok. Gel gel gel. Ha. Gel. Sar sar sar. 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 Hay maşallah maşallah. İsmail. Bu tarafa doğru gel. Gel kardeş şuraya doğru.
Değil mi?
Şuraya, şuraya gel şuraya şuraya.
Nasıl gidiyor?
Buraya gel bakayım. Gel. Ha çek. Çek kardeş. Balığımız burada. Ürkütmeyelim.
Ben çekiyorum, o da çekiyor.
Çeker. Çeksin. Ha. Ha. Aynen ha. Profesyonel ya adam maşallah. Balığımız burada arkadaşlar geldi. Güzel güzel bir turna. Çek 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 çek.
Yaptın haydi.
Çek. Tamam. Gitsin. Sıkıntı yok, gitsin. Boşluk verme yeter ki boşluk verme hiç. Yok, naylon misine yap patlar. Gel. Gel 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 gel. Gitsin, daha balık yorulmamış.
Yok yok. Yorulmuyor mu maşallah var.
Balık yorulmamış. 20 dakikadır sen orada uğraşıyorsun zaten.
He.
20 dakikadır adam güneşin sıcağında.